Anneciğim getirdim işte. Hadi gel.
Değil mi?
Getirdim tabii ki. Bak sana ne getirdim. Sana bir yazı tahtası. Gerçi sen başka bir şey istedin. Abur cuburcusun sen ama ne yapalım? Bu sefer bunu getirdim. Hadi kalk bakalım.
Tamam.
Gel bakalım. Çok güzel bir kız resmi var. Kalemim de burada. Çıkar bakalım anneciğim onu. Ne çizmek istersin?
Bana bir kelebek yap, kendine de benen yap. Ve bıyık yap ve benekler yap.
Benekler. Yüzümüze mi yapalım diyorsun?
Evet.
Hayır, yazı tahtasına yazmamız gerekiyor. Onun için getirdim.
Şimdi ikinci ben.
Yaz bakalım ne yazıyorsun? Oo, kocaman bir daire çiziyorsun Ayşegül. Sen gülen surat yapmayı biliyordun. Yapar mısın bir?
Tamam.
Bakayım. <laughs> Çok şirinmiş. <laughs> Ver bakalım bir de ben yapayım. Oy, oy.
Tamam.
Şimdi bu gözleri bunlar. Bunlar da ağzı. Bu da bir kız. Burada bir şey var. Arkasında da bir şey vardı bunun. Evet.
Ay peçete kaldı ya.
Bakalım. Burada da sayılar var. Sen bunları biliyordun zaten.
Aa, şuraya bak.
Bu Türkiye haritası. Bunlar mevsimler. Bunlar çarpım tablosu.
Aa, aa, şuna bak.
Bakayım. Ay, yaz mevsimini göstermişler burada. Yaz mevsimini Haziran, Temmuz ve Ağustos olarak göstermişler.
Gülmüş bir de. Ağzına gülmüş.
Gülmüş mü?
Evet.
<laughs> Şimdi Ayşegül.
Ay ağzım var, burnum var.
Bak. Oh. <laughs> Gel gel tamam. Şimdi sileyim anneciğim yüzünü. Affedersin. Çizmek istedim. Sen çizelim çizelim deyince ben de bir denemek istedim. Siliniyormuş yani. O zaman yapabiliriz. Dur bakalım.
Bu da kapağı.
Evet. Acaba nerene çizsem ve ne çizsem? Sen kelebek istiyorsun sanırım. Ne istiyorsun?
Hı hı. Kelebek.
Kelebek. Tamam, bir çizeyim bakayım. Evet. Şimdi bir kelebek çizmeye çalıştım ama pek olmadı sanki anneciğim ya. Gel bir de bir çiçek yapayım sana.
Çekme.
Evet. Dön bana doğru. <laughs> Bekle bakalım. Ayşegül onu sildim anneciğim. Beğenmedim kelebeği. Şimdi başka bir şey çizeceğim. Tamam mı? Sürpriz. Sonra gidip aynadan bakabilirsin. Dön bakalım bana. Dur bakayım. Ee, şöyle, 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 bir de böyle, bir de şöyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Ama gülünce yapamıyorum. <laughs> Gel buraya gel, daha bitmedi. Gel hadi.
Hmm, bakayım. Hmm. Neyse hadi git bakalım, tamam. Ay bu da ne ya? Ayşegül?
Kediyim ben.
Ne? Kedi misin?
Kedi, evet.
Ya bir resim çizdim yüzüne, hemen kedi oldun sen de. Nasıl kedi olunur göster bakayım. <laughs> Seni gidi çirkin bir kedi. <laughs> Evet. Biraz silelim hemen. Bu neyse ki yıkanabiliyor.
Hayır.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı, bizi takip etmeyi sakın unutmayın.